Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Türkiye bugün büyük bir adım atıyor. Devrim ruhuyla başlayan yolculuğumuzda yapılamaz denilenleri yapmak için devrim ruhuyla bugün bir yola çıkıyoruz. Türkiye'nin otomobil girişim grubu togg 18 Temmuz'da tam da videoyu çektiğim bugün Bursa'da fabrika temellerini atıyor. Gelin Türkiye'nin devrimden bu yana olan otomobil macerasını, TOGG'un bizim için önemini ve Türklerin neler yapabileceğini konuşalım. Türkiye'nin ilk yerli otomobili olan devrimin hikayesini duymuşsunuzdur. 2008'de sinemaya da uyarlandı. 15 Mayıs 1961 tarihinde Devlet Başkanı Cemal Gürsel, Otomobil Endüstrisi Kongresi'nin açılışında bir konuşma yaptı. Bu konuşmada "Türkiye'de otomobil yapılamaz diyorlar. Bu tamamen kara bir düşüncenin mahsulüdür" der. Bu bir başlangıcın ilk sinyalidir. Kongre sonrasında 22 Mayıs 1961 tarihinde çok gizli damgasıyla Başbakanlık Ulaştırma Bakanlığı'na bir yazı yazar. Bu yazıda devlet demiryollarımızın teknik imkanlarının müsait ve mükemmel olması nedeniyle milli ekonomide önemli bir yer işgal edecek olan otomobil imalatı sanayinin kurulmasına liderlik etmesini uygun görmekteyim yazar. Ayrıca yazıda bu amaçla dönemin parasıyla 1.400.000 TL gibi bir ödenek de verileceği yazmaktadır. Fakat üretilecek aracın 29 Ekim tarihine yetişmesi gerekmektedir. Süre sadece 129 gün. İnanabiliyor musunuz? Sadece 129 gün. Tamamı yerli, el işçiliğiyle üretilmiş bir otomobil. Projenin Eskişehir'de yapılmasına karar verilir. Bu iş için 23 mühendisin başında olduğu bir ekip görevlendirilir. Daha projenin başında bile çok büyük bir muhalif kesim vardır. Proje bütçesi onaylanırken bile alt tarafı otomobil denilerek bütçenin neredeyse yarısı kırpılmış, İlk yerli otomobil için sadece 900 bin lira uygun görülmüştür. Muhalif sesler her gün artarak devam eder. Türkler daha toplu iğne yapamıyorken ne yerli otomobil diye dalga geçerler. Devrim tüm zorluklara rağmen iki ayrı araç olarak tasarlanır ve yapımında son aşamaya gelinir. Son olarak motorun gövdeye uydurulması, debriyaj, gaz ve fren kumanda mekanizmalarını yerleştirmek ve direksiyonun en uygun konumunu bulmak kalır. Türk mühendisler tarafından ayarlı direksiyon fikri ortaya atılır. Fakat kabul edilmez. Halbuki Türk mühendislerin düşündüğü bu yeni fikir 2 yıl sonra Cadillac markasının yeni özelliği olarak tanıtılır. Sonunda büyük güne yaklaşılır. Devrim arabaları görücüye çıkmak için gün saymaya başlar. Sunulacak olan aracın son kat boyası 28 Ekim'de vurulur. Hatta pasta ve cilası Ankara'ya sevk edilirken trende yapılır. Tren buharlı bir lokomotif olduğu için bacasından kıvılcımlar çıkabiliyordu. Bu nedenle araçlar alev almasın diye depoları boşaltıldı.
Devrim arabalarını taşıyan tren sabaha karşı Ankara'ya ulaşır. İki devrim arabası Sıhhiye semtinde bulunan Ankara Demiryolları'nın fabrikasına indirilir. Manevralarının sağlanması için depolarına sadece birkaç litre benzin koyulur. Arabalara asıl benzin transferi Sıhhiye'de mobil benzin istasyonundan yapılacak ve ardından arabalar meclise devam edecektir. 29 Ekim sabahında o tarihi an başlar. Verilen sözler yerine getirilmiştir. Devrim arabaları etrafındaki motosiklet eskortu eşliğinde yola çıkar. Fakat arabalara eşlik edenlerin benzin ikmalinden haberi olmadığı için benzin dolumu unutulur. Arabalar meclisin önüne geldiğinde durum anlaşılır. Apar topar birinci arabanın içerisine benzin koyulur. Fakat Cemal Paşa renginden dolayı resmi olacağını düşünerek ikinci aracı seçer. En sonunda ikinci araca da benzin ikmali yapılsa da Cemal Paşa birinci araca binmiştir. Anıtkabir'e doğru ilk yerli otomobilimizle seyahatine başlar. Arabadan indikten sonra ise şu tarihi sözü söyler.
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Ertesi gün tüm gazeteler devrim arabaları ile ilgili söz birliği etmişçesine 100 metre gitti bozuldu manşetini atarlar. Fakat 2 numaralı aracın ilk gün hipodromda yaptığı törenden veya Cemal Gürsel'in Anıtkabir'e bir başka devrim arabasıyla gittiğinden hiç bahsedilmez. Hatta gündemdeki bütün haberler, konuşmalar ve fıkralar yapılan arabanın boşa yapıldığını ve paranın boşa gittiğini söyler. Fakat basın devrim arabaları için ayrılan ödeneğe heba edildi derken aynı yıl Tarım Bakanlığı tarafından at neslinin ıslahı için 25 milyon TL'lik ayrılan bütçeden bahsetmezler. Bütün bu geceli gündüzlü çalışmalar sonunda tamamlanan Türk devrim arabası, Türk tarihindeki en önemli sanayi girişimlerinden biri olmasına rağmen daha çok deposuna benzin konulmasının unutulmasıyla ün yapmıştır. Devrim arabalarında geçen şu cümle tüm yaşananları özetler. Bu devlet için hizmet eden herkese elbette ki fedakarlığının cezası verilecektir. Bugün ise devrim arabalarının o 23 mühendisinin heyecanıyla kaldığımız yerden daha güçlü adımlarla devam etmek için yeni bir yola çıkıyoruz. Bu yol birçok yabancı firmanın yıllardır içerisinde bulunduğu uzun ve zorlu bir yol. Dünyanın birçok ülkesinde elektrikli araçlarla ilgili hız kesmeden devam eden bir çalışma var. Türkiye'de de bu konuyla ilgili bir adım atıldı. İlk yerli ve elektrikli otomobilimiz geliştirildi. Türkiye'nin otomobili girişim grubunun çalışmalarını yürüttüğü yerli elektrikli otomobil 5 farklı modelde üretilecek.
Biraz bu otomobilin özelliklerinden bahsedelim. 200 beygir güçle 7.6 saniye, 400 beygir güçle 4.8 saniye altında sıfırdan 100 km hıza ulaşabiliyor. Sürekli olarak merkeze bağlı şekilde ve bazı sistem güncellemeleri sürücünün bile hissedemeyeceği şekilde giderilebiliyor. Otomobil %100 elektrikli ve akıllı bir otomobil. Batarya paketi uzun ömürlü. 8 yıl pil garantisi verilmesi düşünülüyor. Bakım ve parça değişimi gerektiren arıza durumlarında sistem direkt olarak bakım noktası ile iletişime geçebiliyor. Trafik sıkışıklığında araç kendisi dur kalk yapabiliyor. Holografik asistan teknolojisine sahip. Bu teknolojiyle yol detayları, tümsekler, köprüler sürücünün direkt göz bebeğine ışınlar yoluyla iletilebiliyor. Sürücü yola bakarken aynı zamanda bu uyarıları da görebiliyor. Ve bu holografik asistan teknolojisi dünyada ilk kez bu araçta kullanılıyor. İki farklı pil seçeneğiyle 300 km veya 500 km yol yapabiliyor. Aracın bataryası 30 dakikanın altında %80 doluluk oranına ulaşabiliyor. Yüksek enerjili lityum iyon pil teknolojisinin sunacağı menzil ile uzun yolculukları dahi dilediğiniz gibi planlayabileceksiniz. %100 şarj ile kesintisiz olarak İstanbul'dan İzmir'deki bir akrabanıza ya da Ankara'dan Antalya'daki yazlığınıza gidebileceksiniz. Araç aynı bir telefon gibi internet üzerinden kendisini güncelleyebilecek. Yani aracı aldığınızda bulunmayan özellikler sonradan eklenebiliyor. İlk aşamada şehir içi trafik pilotu özelliği ile otonom sürüş kabiliyeti sağlayabilecek. Daha sonrasındaki güncellemelerle bu otonom sürüş kabiliyetinin daha da ilerlemesi düşünülüyor. Araç tüm akıllı sistemlerle iletişim kurabiliyor. Aynalar ve kapı kolları dokunmatik. %100 elektrikli olduğu için herhangi bir gaz salınımı da yapmıyor. Yani çevre dostu. Tabi aracın güvenliği de çok önemli. Sonuçta altında pil olan bir araçtan bahsediyoruz. Bu pilin herhangi bir kazada zarar görmemesi için özel bir sistem tasarlanmış. Bu sistem sayesinde %35 oranında daha dayanıklı bir pilimiz var. Aynı zamanda araçta 7 adet hava yastığı da bulunuyor. Araç yola çıkacağı 2022'de Avrupa'nın güvenlik standartlarına sahip olacak. Türkiye'nin yerli otomobili bu seferki çıkacağı yola 23 mühendise değil 81 milyonla hazırlanıyor. Bu yolda sağlam adımlarla ilerleyen togg tam da bugün videoyu çektiğim tarihte 18 Temmuz'da Bursa'daki fabrikasının temellerini atıyor. Bu fabrikadan çıkacak ilk aracın 2022'de teslim edilmesi planlanıyor. Bugün atılan bu adımlarla devrimin başlattığı hikaye daha çok uzun yıllar sürecek gibi duruyor. Zaman ne gösterir bilinmez ama ülkemizin bu ve bunun gibi yatırımlara ihtiyaç duyduğu kesin. Dünyada birçok büyük şirketin yüksek mevkilerinde Türk mühendisleri görebiliyoruz. Bu beyinlerin ülkemizde kalması ve ülkemizin gelişiminde etkin rol oynaması çok önemli. Umarım bu ve bunun gibi yatırımlar devam eder. Az zamanda çok ve büyük işler başaran devrim mühendislerine selam olsun. Çıktığımız bu yol memleketimize hayırlı olsun. Nice büyük yatırımlara.